Karayolları Taşıma Yönetmeliği ile geçtiğimiz aylarda yolcuların yanlarında evcil hayvan taşımasına izin verilmesinin ardından Düzce'de ilginç bir olay yaşandı. İstanbul'dan otobüsle Düzce'ye gelen bir yolcu içinde piton yılanı bulunan valizini otobüsün bagaj bölümüne koydu. Düzce'ye seyahatini tamamlayan yolcu valizini alarak otogardan ayrıldı. Valiz Valizini kontrol ettiğinde yılanı bulamayınca otogara geri dönen yolcu pitonunu bulamadığını söyleyince panik yaşadı. Otobüs şoförü ve muavin yılanın girebileceği yerlerde dikkatlice arama yaptı. Yaklaşık bir saatlik arama çalışmalarının ardından yılan otobüsün ön bölümünde yer alan stepne kısmından çıkarılarak sahibine teslim edildi.
Resmen canlı yılanı tutuyorum. İnanamıyorum kendime. Teşekkür ederim.
Tamam, açtım şu an.
Motora kaçan yılanımızı kurtaran Cafer abiye teşekkürler.
Cafer abimiz direkt geçerli.
Aynen abi.
Tamam bakalım.
Otobüs muavini Melih Güvenç ise o anları cep telefonu ile görüntüledi. Yaşanan panik anlarını anlatan muavin Melih Güvenç şöyle konuştu.
Yolculuk yaptık. Fakat yolcumuzu Düzce'de indirdiğimiz zaman aracımızı yıkamaya giderken e, yolcumuz aracın yanına gelip bagajında hayvanın olmadığını bize söyledi. Aracın içinde hayvanı aradık, bulamadık, bagajlara baktık, bulamadık. En son Stepne bölgesinde yılanı bulduk, piton yılanı. Kaptanımız Cafer Bey yılanı güçlükle çıkardı dışarı ve böyle bir tehlike atlattık.
Ya neler hissettiniz şimdi? Piton yılanı bu. Normalde bir şey değil.
Yani piton yılanı tehlikeli, zehirlidir diye bir korku saldı tabii ki bize. Biz de bundan çekindik. Ee, yolcu da zaten evcil olduğunu söyledi ama yine de çıkardık, huzura kavuştuk.
Yolcu e, yılanı size gelip yılanın olmadığını söyledi yoksa bir hayvanı olmadığını mı söyledi?
Yani e, çantamda hayvanımın olmadığını söyledi. Biz de normal bir kedi köpek gibi bir şey zannettik. E daha sonra aradığımız hayvanın yılan olduğunu söyleyince biz de bir korktuk açıkçası. Daha sonra yılanı bulduğumuzda içimize su serpildi.
Yılanına kavuşan yolcu ise otobüs şoförüne teşekkür ederek otogardan ayrıldı.
Şu an.
Motora kaçan yılanımızı kurtaran Cafer abiye teşekkürler.
Cafer abimiz direkt geçerli.
Aynen abi.